Berlin Anlaşması ile bağımsızlık kazanan ülkeleri hatırlamak gerekiyor. Sırbistan, Romanya ve Karadağ Berlin Anlaşması ile bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Bunlardan güç alan, cesaretlenen Ermeniler de neden bu gerçekleşmesin diye bir heyecana kapılıyorlar. Cesaretleniyorlar daha doğrusu. Hatta bunun bir filmi de var. Aurora Sunrise diye. Merak eden varsa izleyebilir diyeceğim ama VPN değiştirmek gerekiyor maalesef. Çünkü Ermeni yapımları genellikle izlenmesi için VPN değiştirilmesine ihtiyaç yaratıyor. Onun dışında tabii bu filmde de geçiyor. Ermenilerin aslında nasıl kullanıldıkları da, yani burada birazcık da çuvaldızı kendilerine batırmışlar bu film sırasında, eğer ondan da bahsedecek olursam. Çünkü Amerikalılar fütursuzca Ermenileri kullanıyorlar. Osmanlı'yı bölebilmek için, paramparça edebilmek için. Diyor, oradaki kamuoyunu da etkilemeye çalışıyorlar. Ve orada da sözde soykırım oldu ya, hani kaçtı ya Anadolu'dan Amerikalılar. Onlara sahip çıkacak vakıflar ve dernekler ve oluşumlar kurmaya başlıyorlar Amerika'da.